Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma işlemini yapıyoruz. Koruma işlemi nedir? Oluşabilecek herhangi sıkıntı, problemi sizden uzak durmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem biraz kapsamlı bir işlem. Her türlü sıkıntı, problem ve size oluşabilecek zararları engeller. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyacaksınız. Ama ne yapmanız gerekiyor? Telefonun ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp, bu kağıdın kopyasını çıkartıp, telefonla, pardon, çantanızda ya da cebinizde, cüzdanınızda yanınızda taşıyın. Bütün kötülüklerden korunacaksınız, olumsuzluklardan korunacaksınız. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlar bak onu yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Eşinizle aranızda sıkıntı, problem varsa bu hazırladığımız vekfi uygulayın. Ev içinde sıkıntı, problemin kalktığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın telefonunda ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olduğunu fark edeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment hocam instagram kanalından bana ulaşabilirler. Orada beni takip eden tüm kardeşlerime ücretsiz yıldızlar ve bakımını yapıyorum. Sizler de baktırmak isterseniz Bana Ercüment hocam instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment hocam. Bugün sizlere Evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız ağa bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalıma ulaşan gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.